Hazır mıyız arkadaşlar?
Merhaba.
Nasılsın?
Çok iyiyim, sen?
Vay, ben de çok iyiyim.
Aa, ben de.
Evet, yine golle döndü Vitor Hugo. Kısa bir aradan sonra.
Você voltou com gol.
Bugünkü maçla alakalı neler söyleyecek? Bir de duygusal bir an, yardımcı hocayla çıktılar.
O que que você achou do jogo? Claro, um jogo com muitas emoções.
Abdullah Avcı bıraktı.
Vocês começaram o jogo com o auxiliar, Abdullah deixou.
Bugünkü maça ilişkin bir değerlendirme alalım önce.
O que que você achou do jogo?
Tchau, Marta. Primeiramente, como eu disse na outra entrevista, eu gostaria de deixar aqui o meu muito obrigado ao Abdullah Avcı e a sua equipe por tudo que eles fizeram pra gente, pelo campeonato que eles nos, que eles, pelos campeonatos que eles nos deram, pelas taças que eles nos deram e por tudo que eles fizeram. Deixo aqui meu muito obrigado e dizer que ele é um ótimo treinador e, além de ser um grande treinador profissional, também é uma grande pessoa, tem um coração muito bom também, e isso é muito importante e ele tem um grande amigo, um brasileiro, <laughs> um grande amigo brasileiro.
Öncelikle maçtan önce bahsetmem gereken bir durum var. Hocamızın ayrılışı. Hocamızla alakalı maç sonrası verdiğim röportajda da aslında maçtan hemen sonra da aynı şeyi söylemiştim. Tekrarlamak isterim burada da. Hocamıza ve hocamızın tüm ekibine bize yaptıkları katkılar, bu takım için kazandırdıkları, bu takıma yaptıkları o başarılar ve getirdikleri şeyler için teşekkür etmek istiyorum. Çünkü hep beraber uzun yıllar boyunca kupalar kazandık, ligi kazandık ve büyük başarılar elde ettiğimizi düşünüyorum. Çünkü hocamıza da ben ayrıca teşekkür etmek isterim. Çünkü gerçekten kendisi iyi bir hoca olmasının yanında çok da iyi bir insan ve her zaman ona şunu söylemek isterim. Brezilya'da Brezilyalı bir arkadaşı var, her zaman onun yanında olacak birisi var.
Agora sobre o jogo. Sobre o jogo, nosso time começou muito bem, os primeiros minutos a gente pressionou, conseguimos fazer o gol, foi um começo muito bom. Mas depois que tivemos um a mais, o ritmo a gente deixou a desejar, o ritmo caiu também, a gente recuou muito o time e acabou sofrendo um empate com um a mais, isso chateou muito a gente, a gente chegou no vestiário no intervalo, todo mundo muito nervoso por isso, que não podia deixar essas coisas acontecerem. E aí o Uğurcan no intervalo consertou a equipe, fez a gente jogar mais em cima deles, conseguimos fazer um segundo tempo muito melhor do que o primeiro. Aí até sair o gol que Deus me deu. A gente estava pressionando, pressionando, mas a bola não estava entrando. Aí depois eu consegui fazer o gol ali, ajudar a equipe, fiquei muito feliz por isso, agradeço a Deus por isso. E depois disso as coisas começaram a desenrolar também. Tivemos substituições, a volta do Edin, a volta do Marek, que são jogadores muito importantes para o nosso grupo, fizeram toda a diferença e a gente conseguiu um placar muito, muito elástico. E eu fiquei muito feliz com essa vitória aqui dentro de casa contra uma grande equipe e um confronto direto.
Öncelikle maç hakkında tabii ki yine maçtan bahsedecek olursak eğer biz maça iyi bir başlangıç yaptık diye düşünüyorum. Çünkü maç 11'e 11 iken özellikle ilk dakikalarda çok iyi bir baskı kurup ve çok iyi toplarla birlikte gol atma fırsatını da bulduk aslında. Belki maç 1-0 olduktan ya da biz 11'e 10 bir oyuncu fazla oynadığımız o durumda biraz belki ritim düşüklüğü yaşadık. O ritim düşüklüğü sonrasında Biraz sıkıntılarımız oldu. Maç içerisinde de arkadaşlarımıza bu durumu nasıl düzeltebileceğimiz ya da neleri değiştirmemiz gerektiğini konuştuk. Ancak devre arasına girdiğimizde Orhan hocamızla yaptığımız konuşmalarda değiştirmemiz gereken yönleri değiştirdik. Hocamız neleri değiştirmemiz gerektiğini bize anlattı. Biz de ikinci yarıda sahaya çıktığımızda <clears throat> çok iyi bir duruş gösterdik diye düşünüyorum. Bugün galibiyet alabilmek önemliydi. Bugün aslında takım olarak ne kadar iyi oynayabileceğimizi de gösterdik. Hep beraber mücadele ettik. Herkes mücadele etti. Bütün takım koştu. Bütün takım elinden geleni yapmaya çalıştı özellikle ikinci yarıda. Ve aslında bugün oyuna giren arkadaşlarımız da hep katkı yapmaya çalıştılar. Edin, Marek, giren bütün arkadaşlarımız çok değerli isimler. Hepsi elinden gelen mücadeleyi vermeye çalıştılar. Ve girdikten sonra da çok büyük katkılar yaptılar bütün takımımıza. Tanrı'ya şükürler olsun, golü atma fırsatı da bana geldi. Ben de benim golümle beraber, benim yaptığım katkıyla beraber kazanabilmek de bütün takım arkadaşlarımla birlikte attığımız bütün gollerle birlikte benim adıma da çok önemliydi bugün. Bütün takım arkadaşlarıma tabii ki müteşekkir olduğumu da söylemek isterim ben.
E agora sobre o meu gol, eu estava conversando com meu filho Pietro ontem à noite. Se eu fizesse um gol, o que que ele queria que eu fizesse? Aí ele me ensinou aquela dancinha ali, eu tentei imitar o que ele <laughs> fez e eu acho que ele ficou muito feliz com isso. E eu dedico o gol para minha mãe, que estamos passando por um momento bem difícil lá no Brasil, ela está no hospital. Eu gostaria de pedir a todos que orem por ela aí, para que ela melhore e saia daquele hospital o mais rápido possível.
Ve gol hakkında da birkaç şey söylemem gerekir. Dün oğlum Pietro ile birlikte akşam evde konuşurken eğer gol atarsam ne yapmamı istersin diye sordum ona. O da ben gol attıktan sonra yaptığım o minik dansı gösterdi. Onu yapabildiğim şekilde, onu taklit edebildiğim şekilde yapmaya çalıştım. Ve golü de hediye etmek istediğim biri var. Annem. Brezilya'da şu an zor durumdan geçiyor. Biraz sağlık sıkıntıları yaşıyor belki ama onun yanında olduğumu göstermek, hem ona bu golü hediye edebilmek, hem de sizlerin de onun için dualarınızı rica edebilmek için bunu da aslında hediye etmek ve bunu da belirtmek istedim ayrıca. As melhoras para ela, as melhoras para ela.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Güle güle.
Valeu, Fran.